Bir varmış bir yokmuş. Uzak diyarlarda, yıldızların ışığıyla parlayan Ayışığı Ormanı diye büyülü bir yer varmış. Bu ormanda kuşlar ninni söyler, rüzgar yaprakları okşar, hayvanlar ise tatlı rüyalara dalarmış. Ama küçük sincap Mino uyumak istemiyormuş. Çünkü ayı ve yıldızları izlemeyi çok seviyormuş. Bir gece ay ışığının ormanın derinliklerine vurduğunu fark etmiş. Belki orada sihirli bir şey vardır demiş ve yola çıkmış. Mino önce Bilge Baykuş'la karşılaşmış. Baykuş ona demiş ki, en değerli hazine bazen yolculuğun kendisidir. Sonra Tavşan Pofi ile buluşmuş. Pofi ona bir havuç verip şöyle demiş, hazine bazen paylaşmaktır. Göl kıyısında kaplumbağa Tosi ile karşılaşmış. Tosi yavaşça gülümsemiş. Gerçek hazine kalbindedir. Sonunda Mino ay ışığının en parlak olduğu yere varmış. Ama orada altın ya da sandık yokmuş. Sadece çimenler, çiçekler ve tatlı bir rüzgar varmış. Ay ona fısıldamış. Bu gece dostlarınla konuştun, paylaştın ve gökyüzünün güzelliğini gördün. İşte hazine budur. Mino mutlu bir şekilde yuvasına dönmüş ve huzurla uykuya dalmış.